Selin ne olmuş?
Bilmiyorum ki, anlayacağız şimdi.
Hadi sene başkomiserim çatlatmadı mı ya?
Bunu size nasıl göstereceğim bilmiyorum ama göstermek zorundayım.
Neyi göreceğiz?
Şu...
Rıza baba.
Zeliş, niye ağlıyorsun yavrum?
Rıza baba çok kötü. Çok kötü, ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ya kızım ne oldu söylesene. Sinem.
Ben de anlamadım müdürüm. Laptopu al gel dedi sadece.
Çok üzgünüm, video çok kötü.
Zeliha ne diyorsun?
Mesut komiser, hazırsan başlayalım ha?
Yapma, yapma, yapma.
Madem elime düştün, sana biraz cehennemi yaşatalım ha?
Mesut abi, bu nasıl bir işkence baba ya?
Servan, aşağılık şerefsiz herif.
Öldüremeyeceksin beni Servan. Ölmeyeceğim ben. Ölmeyeceğim ben. Öldürmek isteyen kim lan? Kalk lan ayağa. Vurun lan!
Kardeşim, kardeşim.
İşkence yapıyorlar abi, işkence yapıyorlar ya.
Hala bulamadık. Allah bizi de kahretsin.
Vurun lan!
Selin! Selin! Selin!
Selin!
Selin!
Abi, abi Mesut acı çekiyor abi. Abi çok acı çekiyor. Benim canım gidiyor. Ben ölüyorum sanki. Abi tek başına orada, bir başına orada nasıl dayansın? Nasıl hayatta kalsın adam? Abi Mesut'u bulamazsak ben ölürüm. Ben ölürüm abi, ben ölürüm bulamazsak.
Ölmeyecek kızım, ölmeyecek. Ölemez. Ben izin vermem. Gidip bulacağız kardeşim, merak etme, merak etme.